kulağım sertim Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi Üstümden elli kez tren kazası geldi geçti 20 bin franga söyle kimde kral dairesi Ser bir paspas kazma olsanız kazılmaz Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah Delir limon gelin masamda ıslah etsin Kan kusarken ıslakayla mıhlayın beni Bak yedirdim meselayı yani O gafli erkek ağzı burada anca Sinek pisliği ağzının tabanlarında